İskenderun Muradiye Mahallesi'nde oturan Gülnur Soylu'nun evinde çıkan yangın kullandığı birçok eşyayı kullanılmaz hale getirdi.
Onu da taktıramadılar, bir şey olmuş. E, yan-
Sabah saatlerinde evinde çocuklarının uyuduğu sırada yangının çıktığını söyleyen anne Gülnur Soylu, "Çocuklarımı kurtardığım için mutluyum ama evimdeki birçok eşya kullanılmaz hale geldi. Çevredekilerin yardımlarıyla bir şeyler yapmaya başladım. Evimin ihtiyaçlarının giderilmesi için hayırseverlerden yardım bekliyorum" dedi.
Bir, bir, bir buçuk ay önce benim e, evim yandı. E, sabah erken saatlerindeydi. Saat sekizi yirmi geçe. E, ben mutfaktaydım. Eşimi işe göndermiştim. E, mutfakta birden e, ateş aldığını gördüm içeride. Yansıma gördüm. Onu da aldım. E, yani çocukları bir an aldım. Yani yaşıyorum şu an o durumu. Çocukları bir an aldım, dışarıya fırlattım. Ee, hani yanmasın, bir şey olmasın diye çocuklarıma. Şu an hani evimizin bazı eksikleri var. Kolu komşumuz sağ olsun yardım etti. Allah bin kere razı olsun. Muhtarımız yardım etti. Atatürk İlköğretim Okulu'nun müdürü Aysu Ateş öğretmenimiz. Bunlar yardım etti çok şükür. Ama eksiklerimiz çok fazla var. Eşim bir ay e, işsiz kaldı. Sonradan tekrar işe başladı. Şu an ben yardım talep ediyorum sizlerden.